Engeller için yaptıklarımızı aslında kendimiz için yaptığımızı unutmayın. Bana acıyarak bakma, bana küçümseyerek bakma. Bir bakarsın acınacak halde sen olursun. Engellere saygı göstermez ve onları küçük görürsen, sen de aynı duruma düşünce saygı ve sevgi bekleyemezsin. Yapacaklarım sınırlı ama ufkum geniş. Guhuhuh. Go fun. Give me sonra da. Give me senin en güzel tasattan. Give me hastalıktan. Kiminin dilinde engelli? Kiminin dilinde özürlü? Dili. Kimimiz kimsesiz bir çarem. Hepinizin bir isteği var yaratandan. Yönetenden ve halktan derdimiz Boş gururuzdan, Önümüze yolumuza koyulan engellerden her kurum, koyar ise bir rampa. Muzda olmasa basamak ya da araba. Nasıl diye soran olsa. Kalır mı yüreğimizde dert tasar? Ey insanoğlu, muhtaçsın yüce Allah'a. Fakir zengin, güçlü güçsüz ayırma. Bu ne bakıp yarınını kaçırma. bilmez neler getirir kalpten yapılan bir dua.